Üstad 4. Şua'da diyor ki netice hayatım ve sebebi saadetim ve vazife-i fıtratım olan Risale-i Nur.
Risale-i Nur'a böyle bakıyor yani.
Evet, hayatımın neticesi ve saadetimin sebebi ve vazife-i fıtratım, fıtratımın da vazifesi.
Sebebi saadetim çok orijinal değil mi abi?
Çok orijinal.
Yani ben Risale-i Nur'a hizmet edersem, Risale-i Nur'dan istifade edersem, Risale-i Nur'u insanlığa neşredersem, Risale-i Nur vasıtasıyla Kur'an'a hizmet edersem ancak mutlu olabilirim.
Evet.
Mesela mutluluğu nasıl elde edersiniz? Bir sual.
Mesela.
Dışarı çıksanız herkes bir sürü şey söyleyecek. Kimisi işte param olsa mutlu olurum diyecek. Kimi şurada bir evim olsa mutlu olurum diyecek. Kimisi şey diyecek. Bize sorduğunuz zaman biz Risale-i Nur'u okuyarak, Risale-i Nur'u tebliğ ederek, yani kısaca Risale-i Nur'a hizmet ederek mutlu olabiliriz.
Ya.
Kur'an'a dolayısıyla Risale-i Nur vasıtasıyla Kur'an'a hizmet ederek mutlu olabiliriz.
Elhamdülillah.
Çok güzel bir şey yani.
Tabii abi.
Cenab-ı Hakk'a hamdolsun. Bir de hizmetlerin içerisinde en büyük hizmet bu. Mesela Peygamber Efendimiz insanlığın içerisinde en büyük insan mı?
Evet.
Evet. Neye hizmet etmiş?
Ya.
Kur'an'a hizmet etmiş. Eğer Kur'an'a hizmet etmekten daha büyük bir nimet, daha büyük bir hizmet olsaydı, ona en başta liyakatıyla alacak veya verilecek kişi Peygamberimizdi şüphesiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla bundan daha büyük bir nimet yok, bundan daha büyük bir hizmet yok. Biz de ahir zamanda Risale-i Nur vasıtasıyla buna hizmet ediyoruz.
Evet. Mazlumuz.
En büyük saadet, en büyük mutluluk da bu olması lazım.
Ya. Tabii bu en büyük saadet ve mutluluğun kazanılmasında da ciddi bir bedel lazım. Tabii Allah bedel istiyor. Sen layık mısın, değil misin?
Evet.
Yani saadet-i dareyn verilecek. Hem dünyevi saadet hem de saadet-i uhreviye, ebediye, değil mi? Peki sen buna layık mısın? Nasıl anlayacağız? Cenab-ı Hak imtihan ediyor.
Tamam.
Ya hem de bir yerde geçiyor ya, insafsızca. Yani burada Cenab-ı Hak yani o noktada şefkatini çok doğru kullanıyor. Çok doğru tecelli ettiriyor. Evet, bu bedenen Zihnen meşakkat çekecek ama ruhen, kalben, vicdanen ve hissen iki dünyanın saadetini kazanacak. Ha, bu adam layık mı değil mi? İşte o zaman belli oluyor. Onun için dikkat ederseniz en büyük musibetler, sıkıntılar, felaketler peygamberlere gelmiş. Sırasıyla da onlara benzeyenler. Hadis-i şerif var ya.
Evet.
Eşeddun nâsi belâen el-enbiyâ summel evliyâ el-emsâl felemsâl diyor ya.
Evet.
Bu manada baktığımız vakit bizim bu dünyevi ve uhrevi saadeti, mesudiyeti istemenin karşılığında bazı şeyleri de kabul etmemiz icap ediyor. Yani hem dünyevi mesud olayım, kalben ruhen, hem de bedeni olarak da mesud olayım. Cenab-ı Hak iki emniyet ve iki havfu bir arada vermemiştir hadis kutsi.
Hı.
Yani iki emniyet ve iki havf şuzzat kabilinden vardır muhakkak ama genel manada bir yerde sıkıntı varsa onun arkasında yusr vardır. Bir yerde diyelim mesela ferahlık varsa onun da bakıyorsun ki bazı yerlerden insana sıkıntı veren cihetleri de vardır.
Evet.
Onun için Üstad ya benim saadetimin vesilesi derken zindanda olabilir, onun hapis hayatı çıkmış olabilir. Belki dünyanın en sıkıntılı halet-i ruhiyesinde ona çektirmiş olabilir.
Evet.
Değil mi? Ama böyle bir üstad ruhen, vicdanen ben vazife-i fıtratım olan imana ve Kur'an'a hizmet ediyorum. Hazreti Peygamber'in sayesi altında, gölgesi altında bu yolda ilerliyorum. Ehli sünnet çizgisinde insanların imanlarını takviye etmek için böyle bir vazife üstleniyorum diye o his var ya, bütün meşakkat ve sıkıntıları hiçe indiriyor.
Hı. Zaten şeyden mesela hakiki manada mutlu olan kişiler musibet zamanında da gülebilen, hastalık zamanında da o mutluluğunu, saadetini kaybetmeyen kişilerdir.
Elhamdülillah. Güzel.
Evi yanıyor, Allah'a hamd ediyor. İşte iflas ediyor, Cenab-ı Hakk'a hamd ediyor. Yani dolayısıyla dünyanın en büyük hadisesi onun ruhunda en küçük bir yara açamıyor.
Evet.
Bunun temeli, bunun kaynağı nedir?
Evet.
İşte Risale-i Nur'dan aldığı tahkiki iman.
İman. Maşallah.
Risale-i Nur'dan aldığı marifetullah, Allah'ı tanımak.
Maşallah.
Elhamdülillah, yani hakiki mutluluk o yani.
Hakim.
Evet.
Yani biliyor ki şu anda bu benim için bir imtihandır ve bu imtihanda Allah benden doğru cevap vermemi istiyor. Doğru cevabı da senden gelen her şey hayırdır, hoştur, güzeldir demek. İşte o mümin o anda onu söyleyebildi mi?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah imanın kamil olduğunun bir delili yani.
Evet.
Elhamdülillah.